Arkadaşlar dünkü dersimizde tam saatleri göstermeyi öğrenmiştik. Saatin üst tarafındaki yerimiz neydi? Şuradaki sayımız 12. Bu altında ne vardı?
6.
6. Burada ne vardı? 3.
3.
Burada ne vardı?
9.
9.
9.
3, 6, 9, 12. Ritmik sayfa. Üçer ritmik sayfa. Saatte varmış. Kopya çekebilirsiniz böyle. 3, 6, 9, 12. Çekmezsiniz zaten kolay.
Ama saatimiz yok ki.
Peki
Ben çekeyim.
saatimizin ben kırmızıyla yaptım ama biraz şişman ve kısa olanının adı neydi?
Akrep. Akrep.
Akrep. Zayıf uzun olanının adı neydi?
Yelkovan.
Yelkovan. Çok hızlı gittiği için, akrebe göre biraz daha hızlı gittiği için yel kovalıyor demişler.
Böyle.
Adını yelkovan koymuşlar. Öyle midir acaba?
Öğretmenim ama yelkovanı çok uzun yapmıyor.
Yelkovan dakikayı, akrep saati gösterir. Saatimiz şu anda akrep neyi gösteriyor? Hangi saati gösteriyor? 9. 9. Burası da 12. Aslında dakika olarak neydi?
0.
Dakikanın başlangıç yeriydi burası.
0.
0 0. 9 0 0. Tam saatleri öğrenmiştik. Tam saatlerde yani 9'u, 8'i, 5'i, 4'ü, 3'ü, 2'yi gösterirken yelkovan hep 12'nin üzerinde olacak. Peki yarım saati nasıl gösteriyoruz ve yarım saat niye diyoruz? Veya yarım saat diyor muyuz? Çocuklar bu pizza dilimi olsun demiştik değil mi?
<laughs>
Bunu ikiye bölsek, şurasını, yarısını soğana yese.
No. Ya ben pizza sevmem ki.
Yok ya, pizza sevmez misin?
<laughs>
Pizzanın yarısını yemiş oluruz değil mi? Yarım pizza.
Evet.
Saatte böyle düşünün. Yarısı geldi. Şuradan başladı saat. Buraya kadar geldiğinde yolun yarısını gelmiş oluyor. O dönerek gidiyor ya, tık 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 dönerek gidiyor ya. Şu anda buradan devam ettiğinde yolun tamamını gidiyor. Yani buradan başlayıp yine buraya gelirse bir saat oluyor zaten.
Öğretmenim
Buradan başlayıp buraya kadar yelkovan gelirse bir saat oluyor. Yani kaç dakika gitmiş oluyor?
6 dakika.
60 dakika gitmiş oluyor. Burada yolun yarısından geldiğinde 60'ın yarısı nedir? 30. 30 dakika gitmiş oluyor. DK yazıyor mu? Dakika. Peki arkadaşlar 30 dakikaya biz yazıyoruz. Mesela saatimiz olsun. Saatin yelkovanı nereye gösteriyor? 6'yı gösteriyor.
6.
Akrebi nereye gösteriyor? Diyelim ki 3 ile 4 arasında. Şurası 3 ya. 3 ile 4 arasında oluyor bu sefer. Saatimiz ne oluyor çocuklar? 3.30. Yani 3, 3.30. 3 yarım. Biz buna 3 yarım mı diyoruz? Hayır. Biri bize saati sorduğunda ne diyoruz? Saat 3, 3.30 veya 3 buçuk diyoruz.
30. Al.
Buçuk. Buçuk. Buçuk ne demekmiş? Aslında
Yarım.
Buçuk yarım demekmiş. Yarısını yediğimiz zaman ne oluyor?
Yarım.
Yarım.
Yarım oluyor. Bir tane çizelim. Bir tane saat çizelim. Bazen saatler böyle kare şeklinde de olabilir. İlla yuvarlak olmasına gerek yok.
Öğretmenim bir şey diyebilir miyim?
Bekle bakalım.
Saatimizin yerlerine koyalım. 12, 6, 3, 9, şura 1, buraya 2, şura 4, şura 5, şura 7, şura 8, şura 9, 10, bura 11. Saatimizi şimdi gösterelim. Yelkovan altının üzerindeyse nedir saat? Bir defa buçuktur. Burada dikkat edeceğimiz şey şu çizimlerde. Boracığım bak buraya. Çizimlerde dikkat edeceğimiz saat mesela 2.30 yapacağız. Akrep nereye gösterecek? 2'yi mi gösterecek, 3'ü mü gösterecek? Ne 2'yi gösterecek, ne 3'ü gösterecek. 2 ile 3'ün arasını gösterecek. Çünkü buçuk yarım ya. Akrep 2 ile 3'ün arasını gösteriyorsa saatimiz 2, 2.
2, 2,
Bu da dakika kısmı da nedir?
buçuk.
Buçuk. Buçuk neydi? Buçuk deyince saatte aklımıza ne gelecek?
Yarım. 2,5.
30 gelecek. Buçuk deyince saatimizde ne gelecek? 30 gelecek. Saat 2 buçuk. Evet. Tekrar anlatacağım. Ben anlattıktan sonra da yazacağız arkadaşlar.
Öğretmenim bir şey diyebilir miyim?